Arazi operasyonları, meskun mahalde sıcak çatışma,
Ya polis! Ya polis!
yakın mesafeden muharebe. Onlar Emniyet Teşkilatı'nın göz bebeği kadın özel harekat polisleri. Çankırı Polis Özel Harekat Merkezi'nde eğitim görüyorlar. Zorlu parkurları, aşılmaz denen engelleri bir bir geçiyorlar. En ağır fiziksel eğitimlerle sınırları sonuna kadar zorluyorlar.
Kadın özel harekat polislerinin her bir görevleri birbirinden zor. Silahları ağır, arazi şartları çetin. Ancak özel operasyonların kahramanlarının en büyük motivasyonlarıysa vatan sevgisi.
Bu işin cinsiyet meselesi olmayıp şahsiyet meselesi olduğunu göstermek için buradayız. Ve bu şanlı teşkilat için canımız pahasına hizmet etmekten asla vazgeçmeyeceğiz, durmayacağız.
Operasyonel taktik ve dağcılık, ileri seviye atış teknikleri, keskin nişancılık ve kule eğitimleri. Emniyetin çelik bilekleri verilen her görevi başarıyla yerine getiriyor.
Özel harekat polisi olmak meslek değil yaşam biçimidir. Hak yoludur, peygamber ocağıdır. Davamız bellidir, vatan. Vatan için mücadelede kadın erkek ayrımı yoktur.
Kadın özel harekat polislerine meskun mahalde muharebe eğitimleri de veriliyor. Herhangi bir toplumsal olay ya da terör durumunda ne yapmaları gerektiği profesyonel eğitimcilerle en ince ayrıntısına kadar anlatılıyor.
Şanlı üniformayı taşımanın ağırlığı bir başka. Kadınlar yapamaz diyorlar ama kadınların yapabildiğini göstermek için buradayız.
Polis Özel Harekatı'nın yıldızları 6 aylık eğitimin ardından görev yerlerinde terörle mücadelelerini sürdürecek.